Son seçim çok açık bir mesajı verdi. Seçmen parlamenter sistemden yana bir tercih yaptı. Parlamenter sistem demek seçmenin iradesine saygı duyarak bu iradeye uygun bir şekilde bir hükümeti oluşturmak demektir. Dolayısıyla bu sonuçtan hiçbir şey çıkmaz, koalisyonda kurulamaz, ülke seçime doğru gider anlayışını bir kenara bırakmak lazım. Bunu kesinlikle doğru bulmuyorum. Kurulacak olan hükümet geçici bir hükümet olmamalıdır. Yani halkın gözünde bir yıl sonra, 2 yıl sonra seçim gözüküyor şeklinde bir imaja neden olmamalıdır. Böyle bir izlenim vermemelidir. Türkiye 4 yıllık bir koalisyon hükümeti kurmak zorundadır. Bunu başarabilir. Koalisyon hükümeti demek herkesin bir adım atarak bir araya gelmesi, uzlaşması demektir. Elbette siyasi partilerin kendi temel değerleri vardır, temel ilkeleri vardır. Bu ilkelerden, değerlerden vazgeçmeden de koalisyon hükümetini kurmak mümkündür. Vallahi seçmenin iradesi ortada. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi %40 oy almıştır. %40 karşısında da %60'lık bir başka kesim vardır. Sonuçta 3 siyasi parti bir araya gelebilir, gelmeyebilir. Bu ayrı bir şey. Milliyetçi Hareket Partisi burada olabilir, olmayabilir. Bu onun <clears throat> tercihidir, onun bileceği bir şeydir. Buna bir şey diyemem. Yani bir şey vardı çöktü anlamında bir değerlendirmeyi ben doğru bulmuyorum. İktidar Partisi %40 oy almıştır. Ona oy vermeyen, ona uyarı yapan bir %60'lık oy kesimi vardır.